Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt e, Kadın Kooperatif Girişimi. Yani e, Doğu Beyazıt kadınlar e, kendi el emeğiyle e, bu malzemeleri yapıp buradaki e, malzeme satılıyorlar. Yani e, burası üç gün e, içinde bu e, buradaki malzeme komple dışarı olacak. Şöyle gördüğünüz gibi sana zahmet e, bunlar yani bunlar kadın el emeği tarafından yapılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Helva. Ee, bunlar da yani şöyle görüyorsunuz. Ee, bunlar da evde yapılıp getirip burada e, serilmişler. Şöyle görüyorsunuz. Yani bunlar komple doğaldır. Doğal olarak yapılmış. Şöyle görüyorsunuz. Ee, şöyle görüyorsunuz. E, bayan bayan için bütün yazmalar da bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Bunlar hepsi doğaldır. Yani bunlar e, komple ev yapımıdır. Evden alıp getirip yapıyorlar. Şöyle. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar nedir? Şöyle görüyorsunuz. Yani bunlar komple üç güne kadar geçerli olacak. Ee, bir de sana zahmet bir levha da göster, levha belli olsun diye. Şöyle. Burası şöyle bir etrafı da çek sana zahmet. Net adres belli olsun diye. Ee, adres olarak Salman Pasaj'ın biraz ilerisinde. Adres olarak net belli olsun diye etrafı çektik. Tekrardan söylüyorum. Ee, burası Kadın Giriş, Girişim Kooperatifi. Tamamdır.